Mehmet Bey, Anfaş'ın düzenlediği otuzuncu Gıda Fuarı'ndayız. Sizler de katılım sağladınız. Öncelikle sizlerden markanızı tanıtmanızı rica edebilir miyim?
Merhaba, biz AntalyaGroup olarak Exotic ve Pols markasının Antalya ve Fethiye'deki, Muğla'daki bayisiyiz. Bizim ürünlerimiz taze ürünler ve koruyucusuz, katkısız ürünler. Bunlara, bu işteki amacımız da insanlara daha sağlıklı gıdaların ya da içeceklerin de olup bunların da tüketebileceğini anlatmak. Anfaş Fuarı da bu tarz insanlara anlatmanız gereken bir şey varsa anlatabileceğiniz en doğru noktalardan ve insanlara ulaşabileceğiniz, en hızlı ulaşabileceğiniz noktalardan bir tanesi. O yüzden bizim için verimli geçiyor fuar. İki markamızla katıldık dediğim gibi. Biz hem E D T tarafında hem ulusal zincir tarafında dağıtım ve satış yapıyoruz. O yüzden bizim için önemli bir fuar. Buradaki katılımcılar da sağ olsunlar yoğun bilgi gösterdiler bize. Biz ikinci gün olmasına rağmen şu an gayet keyifli, mutlu ve verimli bir fuar geçiriyoruz.
Buraya farklı ürünlerle geldiniz aslında. Ürünlerinizi biraz tanıtabilir misiniz? Detaylı bahsedebilir misiniz?
Bizim egzotik tarafındaki ürünlerimiz tamamen doğal, sıkma portakal suyu. Biz bunları Adana'daki fabrikamızda sıktırıyoruz. Soğuk zincirle artı dörtte tırlarla bölgelere sevk ediliyor ve sonrasında yine soğuk zincir araçlarımızla yirmi sekiz gün raf ömrüyle noktalarımıza teslim ediyoruz. Bu ürünlere nerede ulaşabilir tüketiciler? Tüm Türkiye'deki Migros, Carrefour, Makro Center'lar, online platformlarda Getir Bana gibi gibi ortam platformlarda ve sonrasında da buraya yurt içinden, yurt dışından gelen misafirlerimiz buradaki otellerde de gene bizim portakal sularımızı ve reçellerimizi tüketiyorlar. Dediğim gibi biz sağlıklı ürün kategorisinde yer alıyoruz. İnsanların daha sağlıklı ürünlerle beslenmesini istiyoruz.